Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. İntikamcı güncellemesinin ikinci part videosuyla devam ediyoruz. Yani ekipmanları yükselteceğiniz ek sahne içeriğinden ve üretim yani atölye kısmından bahsedeceğim. Ek sahneye bakalım öncelikle. Şu vebalı bataklık sahnesine bir kabus derecesi eklenmiş. Şu iki malzeme ile ekipmanınızı yapıyorsunuz. Şu taşlarla da artısını basıyorsunuz. Normal ekipmanlarınız şuradan gösterelim. Artı 36 basılıyordu hatırlarsanız. Bu taşlarla ekipmanı yaptıktan sonra artı 45 basıyorsunuz arkadaşlar. Şu an burada örnek vereceğim. Şu taşların mantığı gibi arkadaşlar. Yani malzemeyi atıp karşısına taşı koyup artı basıyordunuz. Yeni yapacağınız yani yeni mesleğin ekipmanının taşları da bunlar. Yani şunlar. Şunlar. Şimdi bunların arıtmaları için bir ek sahne daha gelmesi gerekiyordu. Ona bakacağım. Hayda. O yok. Normalde Tara Tapınağı'na da bir kabus zorluğu eklenmesi gerekiyordu arkadaşlar. Tabi ne düşünüldü eklenmedi onu bilmem. Bu sahneden de bu yeni ekipmanların arıtma taşı ve yine ekipmanlara artı bastığınız burada 1-2 leveli var. Orada 3 ve 4 level olan taşları vardı. Tabi ne düşünüldü getirilmedi onu anlamadım. Arıtmadan kastım da mesela burada arıtma kısmında 10 yıldız. Bakın zırh 10 yıldız, güç 10 yıldız, saldırı 10 yıldız, defans 10 yıldız, beden 10 yıldız değil mi? O arıtmalarla da yeni yapacağınız yani bir üst seviye ekipmanı 20 yıldız yapabiliyordunuz arkadaşlar. Ama o sahne gelmemiş. Artı bu sahnelerle birlikte şu iki ekipmanı yükselttiğiniz bir sahne daha olması gerekiyordu. O da gelmemiş. Sadece şu 8 ekipmanı yükseltmenize müsaade ediyor bu güncelleme. Bazı gruplarda yeni gelen güncellemenin ek sahneleri diye bir video paylaşmıştım. Wartune'de çektiğim bir videoydu. O video boşa çıkmış oldu arkadaşlar. Çünkü oradaki sahnelerden sadece bir tanesi, yani bu veba bataklığına eklenen sahne gelmiş. Girelim. Girmeden önce şunu belirteyim. Elinizde Sefer kağıdı varsa bunda 829 tane var. 250 tanesiyle bir ekipman yapılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Burada nasıl bilmiyorum, bir bakalım. Üstad ekipmanı. 250'şer parça istiyor. Aynı. Bir sahneden kaç tane geliyor ona bakalım. Yani burada sefer kullanarak yani 2 saatte bütün ekipmanlarınızı fullleyebilirsiniz. Bir günde mesleği bile fullleyebilirsiniz arkadaşlar. 1000'lik XP kartını basın. VIP'inizde varsa defalarca bu sahneleri atarak, ki atacaksınız 40, 45, gerçi alttaki ekipmanlar yükselmiyor. Bir sahneden kaç parça geliyor ona göre hesabını yaparsınız. Çok kısa sürede ekipmanları fullersiniz fakat ekipmanları arıtamadığınız için savaş gücünüzü fazla etkileyeceğini zannetmiyorum. Zorluğuna bakalım sahnenin. Umarım çökmez. Siyah ekran hatası vermişti az önce. Normalde bu kadar kasıyor mu oyun? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Şu an benim bilgisayarımda ilk defa açıldığı için bu çar, sahneler de yüklü değil. O yüzden neyi kestiğimizi bile görmüyoruz şu an. Hazır sahnedeyken Nemesis'in becerilerini de göstereyim sizlere. Şurada Nemesis'in becerilerini görüyorsunuz. Klavyeden B ve N harfini kullanarak bu becerileri kullanabilirsiniz. Bir sonraki boss'ta devam edelim. Şu kısım dolduğunda kullanmanıza müsaade ediyor bunları. Şuna M'ye bastığınızda şu kısımlar açılır. Bakın değiştirebiliyorsunuz. Bunun da süresi var. İşte bu değiştirme süresi o XP değeriyle ilgili. Maxladığınızda 1 saniyeye düşecek demiştim. Buradan bahsediyor orada.
Hepsinin harfleri farklı. Boss'u da keselim bu arada. Bakın bekleme süresi bitti. Savaş içinde değiştirebiliyorsunuz. Şunu seçelim. Değiştirme süresi bakın 30 saniye sayıyor. Çünkü henüz bir level bile aldıramadık intikamcı mesleğine. Donat diye belirttikleriniz orada seçili olarak burada kalır. Savaş içerisinde istediğinizle değiştirip kullanabilirsiniz. Tabii ki hangi ikisini çok kullanacaksınız onlara level aldırmayı unutmayın arkadaşlar. İlk etapta bu önemli. Dediğim gibi bir sağdan bir soldan seçin dedim. Bakın aynı anda aynı tarafın becerilerini seçip ikili olarak kullanamıyorsunuz. Bu da final boss'u. Hangisinden kaç tane düşüyor dikkat etmedim ama videonun sonunda çantadan bakarız. Yanlış hatırlamıyorsam 50 tane falan düşüyor olması lazım. Burada da bir tane güçlendirme taşı veriyor. 2 level yani artı basacağınız taş. Şimdi bakalım. 50'şer parça veriyormuş. 250 parçayla bir ekipman yapıyorsunuz. 5 defa atmanız gerekiyor. Hatta ben videoyu durdurup 5 kere bunu atayım arkadaşlar. Ekipmanın bir tanesini de videoda yapalım. 5 el ek sahne attık arkadaşlar. Şimdi ekipmanımızı yapabiliriz. 250 parça yani 40 el attığınızda 8 ekipmanı da yapmış olursunuz. Birleştirme kısmına geliyorsunuz. Üstad ekipmanı.
Üret diyorsunuz. Yeni ekipmanınız hazır arkadaşlar. Savaş gücünü fazla etkilemez. Onu belirtmiştim. Şimdi tekrar atölyeden geliştirme kısmına geliyorsunuz. Ekipmanı koyuyorsunuz. Şimdi şu taşları kullanarak artı 36'yı artı 45 yapacaksınız. Yani başarı oranı düşük oluyor. Çoğu zaman başarısız olur zaten de. Bu taşları birleştirerek level aldırabilirsiniz arkadaşlar. Tıpkı bu şans taşını birleştirdiğiniz gibi, yani başarı oranı yükselsin diye birleştirebilirsiniz. Onu nerede birleştireceksiniz? Ona bakalım. İlginç. Ben mi bulamadım acaba? Yani şu şans taşları gibi iki tanesiyle bir üst level elde ediliyor olması lazımdı. Burada yok. Bununla alakası yok zaten. Çok garip. Yani bunu getirmeyi mi unuttular diyeceğim ama şu an ben mi bulamıyorum? Ben şu an bulamadığımı varsayıyorum arkadaşlar. Tıpkı şuradaki şans taşlarının level yükselişi gibi iki tane koyuyorsunuz. Bir üst leveli veriyor. 9 levele kadar yükselebiliyor benim bildiğim kadarıyla bu taş. 6-7 levellerini birleştirdim çünkü Wartune'de biliyorum. Ama burada sekmesini bulamadım. Varsa o şekilde artı basarken başarı oranı yüksek oluyor arkadaşlar. Bunlar düşük seviyeleri. İşte Tara sahnesine bu ekipmanları arıttığınız taş eklenseydi orada daha yüksek seviye güçlendirme taşları olacaktı. Haftalık bir ek olacaktı. Ama onu getirmemişler.
Üstad ekipmanı. Sanırım alttaki ekipmanların sahnesi eklenmediği için bu taşların birleşim sekmesi de eklenmemiş gibi. Ya da ben bulamadım. Şunu soracak olanlar olabilir. Bunlardan da şu küp şeklindeki parçalardan çıkıyor. Neydi bunun adı? İntikam taşı. Kabustan daha fazla kutu verir. Araf'tan en son 10 tane veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Kabus katında kaç tane bilmiyorum. Normal katta 3 tane veriyor. Bunların dışında bir şey gelmiş mi? Bakalım. Emek oranına eklenmesi gerekiyordu bu yeni görevler. Nemesis'in sekmesi bile yok burada. Demek ki emek oranları eklenmemiş. Bu intikam yolu, kurtuluş yolu ekstradan emek veren NPC'ler çünkü. Bu emek oranları eklendiğinde muhtemelen 3. yamada mı gelir artık bilmiyorum. Emek oranını kasmanız çok kolaylaşacak. Haftalık bir kutu daha verecek buradan. Onun dışında bakalım NPC'lere. Şu yaratığa bakalım. Aktif edilmiş mi? Gerçi görevi yoktu burada. Doğru, görevi olmadığı için aktif edilmediği görülüyor. Şimdi güncelleme sırasını neye göre yapıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu yaratık güncellemesi tam bir sürüm kendi başına ve Nemesis'ten yani intikamcıdan önce gelmesi gereken bir sürümdü. Gizli silaha bakalım. Gizli silahın sekmeleri de yok. Neyse, yorum yapmayacağım arkadaşlar. Karşılaştırma videosunu yaparız ilerleyen günlerde. Şimdilik bu video sizin işinizi görür diye düşünüyorum. Bir tane de soru cevap videosu çekebilirim bu güncelleme üzerine. Videonun altında yorum bölümüne sorularınızı veya yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak Semih kardeşime teşekkür ediyorum çağrı verdiği için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.